Bir süreçten geçiyoruz. Yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen ülke olarak, millet olarak, AK Parti teşkilatı olarak umudumuzu en güçlü şekilde muhafaza ediyor, olumsuz tabloyu olumluya çevirmek için gerçekten çok büyük bir gayret sarf ediyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta Cuma günü umutlarımıza umut katacak, heyecanımızı, coşkumuzu katlayacak, kendi iç muhasebemizi yapmak için, tazelenmek için eşsiz bir fırsat olacak Ramazan-ı Şerif'le vüslatımız gerçekleşecektir. Genişletilmiş İl Başkanları toplantımızın öğleden sonraki bölümünde Ramazan-ı Şerif'i ruhuna uygun şekilde özellikle de dayanışma, paylaşma, yardımlaşma boyutlarını öne çıkararak değerlendirme konusunda sizlerle istişaremizi yapacağız. Sizlerin şimdiden Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Tüm İslam dünyasının Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle, aziz milletimizle Ramazan'ın rahmet, merhamet ve bereket atmosferini doyasıya teneffüs etmenizi Rabbimden temenni ediyorum. Ramazan'ın ülkemiz, milletimiz, İslam coğrafyası ve tüm insanlık için refaha, selamete, barış ve dayanışmaya vesile olmasını da yürekten niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, bugün yakın tarihimizin en acı hadiselerinden birinin yıl dönümünü idrak ediyoruz. on yedi yıl önce bugün on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte Bosna Hersek'te Srebrenica kasabasında maalesef tam sayısı bugün dahi bilinmeyen on binin üzerinde masum sivil Boşnak Müslüman insanlık dışı yöntemlerle toplu halde katledildiler. Bosna Hersek'te devam eden sistemli soykırımdan kaçan binlerce Boşnak, Birleşmiş Milletler'in güvenli bölgesi diyerek Srebrenica kasabasına sığınmışlardı. Ancak ne yazık ki Birleşmiş Milletler kendi güvenli bölgesini dahi koruyamadı. Srebrenica'ya toplanmış binlerce masumu gözü dönmüş katillere adeta bir kurban gibi teslim etti.
Srebrenitsa'dan ormanlık bölgeye kaçan masum insanlar burada toplu halde katledildi. Farklı mezarlara toplu halde gömüldüler. Aradan geçen on yedi yıla rağmen bugün bile hala toplu mezarlardan cesetler çıkarılıyor. Bugün bile hala anneler, eşler, çocuklar akıbetini bilmedikleri yakınlarından bir haber almak, en azından cesetlerine ulaşabilmek için yol gözlüyor. Srebrenica katliamı elbette toplu halde öldürülen binlerce masum insan nedeniyle çok önemlidir, çok ibretliktir. Ancak meselenin farklı boyutları olduğunu da burada bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Bir kere tüm Bosna'da olduğu gibi Srebrenica'da da katliam Avrupa'nın ortasında gerçekleşmiştir. Barışı, özgürlüğü sürekli ifade eden Batı'nın göbeğinde olmuştur bu. Katliamın geldiği bilindiği halde maalesef Avrupa ülkeleri ve Avrupa kurumları sadece seyretmekle yetinmiş. Ancak böyle büyük bir katliam sonrasında yani çok geç kalmış olarak harekete geçmişlerdir. Aynı şekilde Birleşmiş Milletler de katliama seyirci kalmış. Birleşmiş Milletler güvenlik güçleri katillere müsamaha göstermiş, kimi zaman kendilerini dahi korumaktan aciz kalmışlardır. Bu insanlık dışı soykırım girişiminin bugün sorumluları dahi uzun süre ellerini kollarını sallayarak dolaşmış, yıllarca yakalanmamış, yargı önüne çıkarılmamıştır. Bugün bazı sorumluların geç de olsa yargıya teslim edilmiş olmaları yine de sevindiricidir. Hadise tam olarak aydınlatılmamış. Bütün sorumlular ise henüz yakalanmamıştır. Srebrenitsa'ya göz yumanların, oradaki katliama seyirci kalanların üzerine yüzyıllar boyunca asla silinmeyecek bir leke bulaşmıştır. Aynı leke Gazze'de masum çocukların ölümünü seyredenlerin, Libya'da masum sivillerin ölümünü seyredenlerin, bugün Suriye'nin kentlerinde toplu halde katledilen insanları seyredenlerin de üzerine bulaşmıştır ve bulaşacaktır.
Srebrenitsa'da mazlumun ahı yerde kalmadı. Aheste aheste çıkıyor. Herkes bilsin ki dünyanın her neresinde olursa olsun, hangi inanca, hangi etnik kökene, hangi mezhebe mensup olursa olsun mazlumların ahı da er ya da geç çıkacak. Sorumlular insanlık önünde mutlaka bunun hesabını verecektir. Yakın tarihte Avrupa'nın ortasında yaşanmış olan bu soykırım girişimini Türkiye olarak unutmayacağımızı ve unutturmayacağımızı buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bosna Hersek'te katledilen kardeşlerimizi, özellikle de on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan beşte Srebrenitsa'da katledilen kardeşlerimizi rahmetle yad ediyorum. Kimlikleri teşhis edilen ve bugün toprağa verilecek olan beş yüz yirmi kardeşimize Allah'tan rahmet niyaz ediyor, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Elbette Bosna Hersek'in efsane kahramanı, efsane komutanı ve Cumhurbaşkanı Aliya İzzet Begoviç'i bugün buradan bir kez daha rahmetle, minnetle anıyor, mekanı cennet olsun diyorum. Merhum Begoviç'i vefatından saatler önce Saraybosna'da hasta yatağında ziyaret etmiştim. Kulağıma şunu fısıldamıştı. Bosna size emanet demişti. Buralar Osmanlı'nın bakiyesidir demişti. Şimdi o ifadeleri tekrar hatırlıyorum ve bugün orada adımıza Başbakan Yardımcımız Bekir Bozdağ